Evet arkadaşlar, 4. sınıfta karşılaştırma cümleleriyle canlı yayınımız başladı.
Oh be!
Bugün gerçekten çok önemli bir konu öğreneceğiz. Karşılaştırma cümlelerini öğreneceğiz. Tonguç'um şöyle düşün. 1, 2, 3 diye yazdık. Bazı öğrenciler en başarılı, evet bazı öğrenciler en başarılıdır.
Hocam oturabilir miyiz yerlerimize?
Bazı öğrenciler 3 numaradan daha başarılıdır. Bazı öğrenciler ise diğerleri kadar başarılıdır. İşte biz en, daha ve kadar sözcükleriyle bugün karşılaştırma bu kadar basit bir konu esasında öğreneceğiz.
Bu kadar basit mi hocam?
Pro Cemil Çelebi başladı demiş. Evet başladı. Hemen yerimize oturalım. Furkan Köroğlu like butonuna basıp hemen oturursan Roblox oynayanlar da 38 yazmasına izin vermiş olabiliriz. Hanife Albakır selam demiş. Merhaba Hanife, hoş geldin diyoruz. Hemen dersimize başlayalım. Hemen yerlerimize oturalım. Ve şu anda canlı yayınımız baş.
Hocam zil çalar mısınız?
Hadi bakalım zilimizi çalalım.
Lay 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 la la la.
Evet arkadaşlar, şimdi karşılaştırma cümlelerine başlıyoruz dedik. Canlı yayınımız başladı. Bu arada arkadaşlar bu videoyu WhatsApp'ta da paylaşabilirsiniz arkadaşlarınıza. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle biz karşılaştırma cümlelerinde ilk başta bazı kelimelerimiz var. Onlara dikkat etmemiz lazım. Ben bu kelimenin altını çizdim sizler için. Sizler de soruları çözerken, denemeleri çözerken, evde ders çalışırken, soru bankalarınızdan soru çözerken veyahut da okul yazılarınızı yaparken bu ifadelere dikkat etmenizi istiyorum. Tonguç sınıfın en çalışkanıdır cümlesinde kimi kimle karşılaştırıyor ya diyorsun. Normalde mesela diyelim ki
Beni annem hep sürekli karşılaştırıyor arkadaşlarım hocam.
bak kırmızı kalemle mavi kalemi karşılaştıralım. İkisinde beyaz kapağı var. İkisinin üzerinde de Tonguç yazıyor. Biri mavi, biri kırmızı. Tamam. Veyahut da diyelim ki şu iki kitabı karşılaştıralım. Birinde mavi, birinde mor renk. Renkleri farklı. Şimdi karşılaştırmak demek varlıklar arasındaki farklılıkları ya da benzerlikleri anlatmak demek. Şimdi burada bir şey yok ki, bir Tonguç var, bir sınıf var. Ama cümleden siz çıkarmanız lazım. İşte bazı ifadeler var ki mesela Tonguç sınıfın en çalışkanıdır diyor ya. Demek ki sınıftaki diğer öğrencilerle Tonguç'u karşılaştırıyor. Muhtemelen Tonguç sınıfın en çalışkanı ise o sınıfta sadece bir öğrenci vardır. Oradan da böyle bir anlam çıkabilir tabii ki.
Evet öğretmenim, ben sınıfın en başarılı öğrencisiyim. Çünkü sadece sınıfta bir kişi var.
Evet, Efe Aslan lütfen yerimize oturalım ve like butonuna basalım. Ekrem Bozkurt paylaşmış. Tebrikler Ekrem'ciğim, tebrik ediyorum seni. Gerçekten ben de şunu bir kez daha göstereyim şu anda.
Öğretmenim oturalım mı? Kerem Kocagül'e sormuş.
Evet, sınıf grubunuzda 4A, 4B, 4C, 4D'de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve Tunaberk Sakarya ödevleri...
Özgü Özcan dünkü sınava girmiş öğretmenim.
Harika, dünkü sınava giren öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Şimdi dün online sınavımız vardı arkadaşlar tonguçsınav.com'da ve binlerce öğrenci girdi.
Dün ne sınavı vardı ki?
Türkiye geneliydi. Gerçekten önemli bir sınavdı. Şimdi
100 bin tane öğrenci girmiş öğretmenim.
evet 100 bine yakın öğrenci girmiş. Bayağı büyük bir sıralama olacak. Hadi bakalım. Tonguç sınıfın en çalışkanıdır dediğimizde burada en ifadesi Tonguç'u diğer öğrencilerle karşılaştırmış oluyor.
Tankut kadar ders çalışması dediğimizde senle Tankut karşılaştırmış oluyor. Burada da kadar ifadesi bak. En ifadesi, kadar ifadesi bizim için karşılaştırma bildiren ifadeler. Sizin kitabınız benimkinden daha kalınmış. Bak kitapları karşılaştırıyorsun. Diyelim ki bir şöyle kitap var, tamam mı? Bak bu kitap ince biraz daha. Bu kitap ise kalın. Oo, 4. sınıf kitabı ne kadar kalın.
Oo.
İşte sizin kitabınız benimkinden, bak benimkinden ve daha ifadeleri bize karşılaştırma anlamını kazandırıyor. İstanbul Ankara'dan daha kalabalıktır derken İstanbul'u Ankara'yı karşılaştırıldığını görmemiz lazım. Esasında lokum gibi bir konu arkadaşlar. Sadece böyle, evet, fıstıklı çifte kavrulmuş bir lokum.
Fıstıklı mı öğretmenim?
En sözcüğünü, kadar sözcüğünü, benimkinden daha ya da daha ifadelerini gördüğümüzde karşılaşma vardır diyebiliriz. Mesela bakın burada da karşılaştırma var. Ali ile ben aynı kilodayız. Bak karşılaştırıyor. Ali ile beni karşılaştırıyor ve kiloların aynı olduğunu söylüyor. Cep telefonları eskiye göre daha güzel fotoğraf çekiyor. Bak burada da e göre ve daha ifadeleri bize karşılaştırma anlamı katmış oluyor. Tongül kitap okumayı çok sever. Tonguç ise oyun oynamayı bak. Tongül'le Tonguç'u karşılaştırıyor ve ise ifadesini kullanıyor. Demek ki en baştan bir kez daha gösterecek olursak en sözcüğü, kadar sözcüğü, daha sözcüğü, aynı sözcüğü, e göre sözcüğü ve ise sözcüğü bizim için karşılaştırma anlamı katıyorlar. Devam edelim mesela.
Alperen Arıcı da dün sınava girmiş öğretmenim. Birçok arkadaşımız girmiş aslında dün sınava.
Oo, tebrik ediyoruz. Dünkü sınava giren bütün öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Hep beraber sınavda...
Kerim Yusuf cevapları nereden öğreneceğiz diyor öğretmenim.
Arkadaşlar cevapların hepsini sosyal medyamızdan takip edebilirsiniz. Sizlere haber vereceğiz. İlk kitabı da diğerleri gibi çok seviyoruz. Bak D, da ve gibi sözcükleri de bize karşılaştırma anlamı katabilir Tonguç evladım benim. Tayberk'in en sevdiği yemek makarnadır bak.
Toyberk değil miydi o ya?
Aa, yanlış yazmış arkadaşlar. Toyberk. Toyberk'in en sevdiği yemek makarnadır bak. Yemekler var. Makarna, kebap, lahmacun, işte kadın budu, karnıyarık, farklı farklı yemek.
Kadın budu köfte, karnıyarık, vezir parmağı.
Vezir parmağı o tatlı ama o başka bir şey. Bir sürü yemek var ama Toyberk en sevdiği yemek makarnaymış. Gerçekten tebrikler Toyberk'i. Şimdilerde eski arabaları yerine elektrikli arabalar alıyor. Bak burada neyi karşılaştırmış? Eski arabalarla yeni arabaları karşılaştırmış. Peki biz bunu nereden aldık? Şimdilerde diyor bak. Demek ki eskidenle günümüzü karşılaştırmak için şimdilerde ifadesini kullanabiliyoruz. Devam edelim. Oynadığım oyunlarda
Öğretmenim imam bayıldı yedim geçen gün, bayıldım.
gerçekten imam bayıldı yediğimizde gerçekten öncelikle Bismillah dememiz gerekiyor. Sonra da bayılmamız gerekiyor. Çünkü
Ramazan'da imam bayıldı yersek imam bayılıp teravihe gitmesek olur mu?
evet, Ramazan'da imam bayıldı yemeyelim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü imam bayıldı yersek imam ezanı okuyamaz. Biz de iftar açamayız. Gerçekten skandal yaşanabilir. Neyse. Bu kötü espriler için devam edelim. Şimdi oynadığım oyunlardan Çok okuduğum kitaplar beni başarılı yapar. Aa bak, dan çok ifadesi. Oyunlardan çok bunlar beni başarılı yapar demiş. Annem ile aşağı yukarı aynı boydayız. Bak yine aynı ifadesi. İzmir'in havası Antalya'ya göre daha güzeldir. Bak yine daha, e göre ifadeleri bize karşılaşma anlamları katmış oluyor. Şimdi gelin isterseniz beraber bir challenge yapalım, bir mücadele yapalım.
Oo.
Beraber sorular çözelim ve soru çözümümüze geçelim. Şimdi 4. sınıfta sağlık ve spor konusunu öğrenmiştik bugün.
Oo.
Bir ilaç masalı vardı hatırlarsanız. EBA'da bir ilaç masalını Evet.
Bir aşk masalı var dizi olarak.
İlaçla alakalı kahramanlar vardı. Kahramanları bilmemiz gerekiyordu bugünkü yayınımızı hatırlarsanız. Ve ilaç masalını okumuştuk beraber. Ama şimdi biz beraber sorular çözeceğiz. Beceri temelli sorular ve yeni nesil sorular. Dikkatli bir şekilde bu soruları çözelim. Bakalım kimler bu soruların cevaplarını bilebilecek ve
Öğretmenim Bülent Dursun mü ben çok çalışıyorum demiş.
aferin, gerçekten süt vermiş. Tebrik ediyoruz seni. Cevabımız bu Tonguç evladım benim. Cevabımız arkadaşlar Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli yazmanızı istemiyoruz. Şöyle yazmanız lazım. 1, 2 ya da 3 ya da 4 diye yazmanız lazım.
Aa.
Yani cevabı A diyen arkadaşlarımızın cevabı kabul olmayacak. Ya da B diyen arkadaşlarımızın cevabı kabul olmayacak. Cevap C ise mesela 3 diyen arkadaşlarımızın cevabı kabul olacak. Evet.
Projemin Çelebi demiş ki ben ablamdan daha çok çalışmam karşılaştırma mı demiş.
Evet, daha çok çalışmam da dese, daha az çalışırım da dese, daha çok çalışırım da dese karşılaştırma. Çünkü eğer bir cümlenin içerisinde en sözcüğü, daha sözcüğü, kadar sözcüğü, ise sözcüğü varsa ve varlıkların arasındaki farklılıklar ya da benzerlikler karşılaştırılıyorsa bu böyledir, şu ise şöyledir şeklinde karşılaştırılıyorsa biz bunlara karşılaştırma cümlesi diyoruz Tonguç evladım benim. O zaman şimdi sorumuza bakalım. Numaralanmış cümlelerden hangisi karşılaştırma yapılmıştır diyor. Bugüne kadar gördüğüm en güzel tabloydu diyor bak. Bugüne kadar gördüğüm en güzel tablo. Aa, burada karşılaşma var. Kim bildi Tonguç evladım? İlk bilen arkadaşımız kimdi? Topladığımız dağ çilekleri mis gibi kokuyordu. Bak. Burada gibi ifadesi var. Ama gibi burada benzetme yapmış. Mis gibi kokuyor derken bir benzerlik var. Kış Sivas'ta sert ve soğuk geçer. Bu olabilir. Komedi filmleri izlemeyi seviyorum. Bana ne? Sen seviyorsun ama ben karşılaştırma istiyorum. Mesela komedi filmlerini korku filmlerinden daha çok seviyorum. Veyahut da en sevdiğim filmler korku filmleridir deseydi doğru cevabımız olabilirdi. Şu anda doğru cevap veren arkadaşları görüyoruz.
Bir sürü arkadaşımız verdi hocam.
İlknur Koçak, İbrahim Selet, Celal Çakmak doğru cevapları vermiş. Mustafa Tokcan doğru cevapları vermiş. Bütün ilk doğru cevap veren arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz.
İlk söyleyen öğretmenim söylemem miyim? İlk dönem Rüzgar Çiçek.
Evet, Rüzgar Çiçek'in ismini yazalım o zaman. Rüzgar Çiçek gerçekten çok hızlı bir şekilde bildi ve evet, rüzgar gibi geldi geçti.
Rüzgar gibi geldi geçti.
Rüzgar şu anda bizden çok güzel bir hediye kazandı. Hediyesini de hemen kargosuyla verelim. Bizden bir yastık kazandı. Evet, bizden bir uyku yastığı kazandı.
Nasıl yani?
Evet, bildiğim bir yastık. Bu yastıkta sadece test çözülebiliyor yalnız bu. Evet, değişik bir yastık.
Oo.
Test yastığı. Bu yastıkla bol bol soru çözecek diye tahmin ediyoruz. Geldik buraya yeni bir soru. Oo, zor bir soru.
Gerçekten yeni nesilmiş bu soru.
Bakalım.
Nasıl bir soru böyle?
Evet. Yeni sorular birazcık bizi zorlayıcı oluyor.
Okumaya bile üşenirim ben.
Birazcık insanda sıkıntı yaşatabiliyor. Şimdi
Hayatımdan bezdim bu soruyu okurken.
üstte bilgi var. Yeni nesil soru dediğini biliyor musun? Esasında üstte bilgi veriyor.
Kazık.
Evet.
Bu metinden olmayan cümle hangisi karşılaşma vardır diyor. Karşılaştırma cümlelerinde varlıkların diyecektim az kaldı. Benzer ve farklı yönleri kıyaslanır. Acaba ne yapacak? Buna göre hangisi karşılaşma vardır? Sevgi dili, sevginin iletim şeklidir diyebiliriz. Sevgiyi ifade ederken beden dilinden faydalanırız. Hepimiz doğduğumuz andan itibaren bir şeyler yaşıyoruz. Farklı hayat hikayelerine sahip olduğumuz için hepimizin hassasiyet geliştirdiği noktalar farklı oluyor demiş. Gerçekten zor bir soru. Bakalım bu soruyu kim yapacak?
Zorbing.
Gerçekten zor bir soru. Az önce anlattıklarımdan farklı bir şey sormaya çalıştım. Zaten yeni nesil beceri temelli sorularda böyle bir şey var. Cevabımız A ise şunu yazmanızı istiyoruz. B ise bunu yazmanızı istiyoruz. C ise bunu, D ise bunu yazmanızı istiyoruz. Bakın şimdi. Ben cevabı söylüyorum şimdi. Sevgi dili sevginin iletim şeklidir diyebiliriz. Burada bir karşılaştırma yok. Burada bir tanım var. Sevgiyi ifade ederken beden dilinden faydalanırız. Burada bir karşılaştırma yok. Burada bir cümle söylemiş sadece. Hepimiz doğduğumuz andan itibaren bir şeyler yaşıyoruz. Tamam ama doğduğumuz anla şu anı karşılaştırmamış. Sadece doğduğumuz andan bir şeyler yaşıyoruz demiş. Dörde bakalım. Farklı hayat hikayelerine sahip olduğumuz için hepimizin hassasiyet geliştirdiği noktalar farklı oluyor. Ha bak, farklı hikayelere sahibiz. Farklı hassasiyet geliştirmelerimiz var. Dolayısıyla birbirimizi farklılıklar nedeniyle karşılaştırmış diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği.
Gülhan Yaman öğretmenim.
Gülhan Yaman'ı da tebrik edelim. Gülhan gerçekten çok yaman bir öğrenci. Bilen öğrencilerin her biriyle alakalı böyle anlamsız espriler yapabiliriz. O yüzden bilmemeye dikkat edin arkadaşlar. Gülhan Yaman değil mi?
Espri, evet espriniz çok eğlenceli öğretmenim. Gerçekten de çok komiksiniz.
<laughs> Teşekkür ederim Tonguç Eren. Gülhan Yaman'ı tebrik ediyoruz. Kendisi bizden 2 hafta boyunca sınırsız salonda uyuma hediyesi kazandı. Bol bol uyuyabilir.
Aa.
Tebrik ediyoruz kendisini. Geldik yeni bir sorumuza. Oo, bu zor bir soru. Burada cevabı yazmanızı istiyorum. Burada 1, 2, 4 değil de eğer cevap A ise, B ise, C ise, D ise burada cevabı yazmanızı istiyoruz.
Yok artık.
Hangisi anlamına göre diğerlerinden farklıdır diyor. Karşılaştırmayı sormuyor. Bir zeka sorusu gibi bakın. Bu esasında bir zeka sorusu. Buraya yazıyorum. Bu bir zeka sorusu. Sonra en sonunda bir tane daha zeka sorusu soracağım. Bakalım kim bilecek. Tamamen Türkçeden alakasız bir zeka sorusu sormaya çalışacağım.
Ben zeki değilim öğretmenim. O yüzden cevap vermeyeceğim soruya.
Tebrik ediyorum seni. Bir fincan kahve de size verelim. Bir fincan da size kahve verelim. Size bir fincan da kahve verelim. Size de bir fincan kahve verelim. Bakalım kim ne olacak? Hep beraber görelim.
Oo, çok zor soruya benziyor öğretmenim. Hocam Gökhan Çağlayan, Ömer Tilkioğlu, Halil Karaman, Abdullah Alatay, Elvin Özçelik.
Evet, gerçekten zor.
Herkes sizi inanılmaz zekayla takip ediyor. Ya ben bildiğim cevap ver işte demiş Nisan Bal. Ne kime soruyor?
Evet.
Bize soruyor herhalde.
<laughs> Evet, cevabımız bu Tonguç evladım.
Mustafa Tokcan Tonguç Möğle demiş.
Evet, Tonguç Mölemeden önce arkadaşlar şöyle söyleyelim. Burada sen inek değilsin.
Ben inek miyim öğretmenim? <laughs>
Sen esasında bir daha buzağısın. Yani süt vereceksin, başarılı olacaksın.
Buzağı.
Buzağı da ineğin yavrusuna deniyor. Daha çok büyük değil. İnekler veyahut da sığırlar.
Çok çalıştığım zaman inek olabilir miyim öğretmenim?
Aferin, inek olmak çok güzel. Şimdi burada Doğru cevap gelmedi bu arada. Cevabımız bu Tonguç evladım benim. Cevabımız bu.
Oo.
Cevabın cümlesini yazmanızı istiyoruz. Bakın. Yani bir fincan kahve de size verelim. Bir fincan da size kahve verelim. Size bir fincan da kahve verelim. Size de bir fincan kahve verelim. Cümlelerinden hangisi farklı bir anlam taşıyor? Yani bunları karşılaştırdığımızda bir tanesi farklı bir anlam taşıyacak. Evet. Cevabı bilen arkadaşımız olduysa ben söylemeye başlayayım. Şimdi başlıyorum. Bir fincan kahve de size verelim. Şimdi buralarda insanlar var, tamam mı? Tamam mı? Bu insanların hepsine bir fincan kahve verelim. Şurada kahve olsun mesela. Hepsinin elinde kahveleri var. Buna bir kahve vermiş, buna bir kahve vermiş, buna bir kahve vermiş, buna bir kahve vermiş. Burada da biz varız. Ve adam diyor ki bir fincan kahve de size verelim. Bak hepsine verdik. Bir fincan da kahve size verelim diyor. Bu cümle bu anlama geliyor. Bir fincan da size kahve verelim bak. Hepsine birer kahve verdik.
Beyin yanıyor beyin.
Size de bir fincan kahve verelim diyor. Yani bak Ahmet'e verdik, Mehmet'e verdik, Osman'a verdik, Hamza'ya verdik. Dolayısıyla bir fincan kahve de size verelim ya da bir fincan da size kahve verelim diyorsun. Demek ki A ve B yani 1 ve 2. cümle aynı anlamda. Size bir fincan da kahve verelim. Burada diğerlerine kahve verdiği anlamı çıkmıyor. Size domates suyu verdik, patlıcan verdik, kola verdik, ne bileyim işte meyve suyu verdik. Bunları verdik. Size bir fincan da kahve verelim. Yani her şeyi verdik, doymadınız, gözünüz doysun. O yüzden bir fincan da kahve verelim diyor. Dolayısıyla bu cümle farklı. Dördüncü cümleye bakalım. Size de bir fincan kahve verelim. Ahmet'e, Ali'ye, Hamza'ya, Ayşe'ye verdik kahve. Size de bir fincan kahve verelim. Dolayısıyla 1, 2 ve 4.
İpek Kara öğretmenim.
Evet, İpek Kar.
Kara.
İpek Kara'yı tebrik ediyoruz. İpek Kara bizden bir fincan kahve kazanıyor. Hemen kahvesini sıcak sıcak gönderelim Tonguç Eren benim. Çünkü o kahve oraya gidince kadar soğuyabilir. Bir fincan kahve kazandım.
Oo.
Dolayısıyla cevabımız Ceyhun seçeneği olacaktı. Artık son sorumuza geldik. Gerçekten dananın kuyruğunun koptuğu yer.
Keltoş babana koş.
Pardon. Evet, son sorumuza geldik.
Ders için Tonguç'a koş.
Son sorumuza geldik. Bakalım bu soruyu kim bilecek? Burada cevap A ise her sabah, B ise sıcaktan, C ise keltepelere, D ise milletvekilleri kelimesini yazmak istiyoruz. Cevabımız da bu arada Tonguç Evladım bu. Cevabımız bu. Ve başlayalım. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde karşılaştırma yapılmıştır diyor. Her sabah güneşle birlikte uyanır, dükkanın yolunu tutardı. Bakalım ne? <laughs> Hayır Tonguç'um ben diyorum sen mı diyorsun.
Size öyle deyince ben bana bir şey söyledin zannettim.
<laughs> Hayır Tonguç evladım. Şimdi her sabah güneşle birlikte uyanır, dükkanın yolunu tutardı. Burada bir şey karşılaşmıyor. Sabahleyin kalkıp gidiyor güle güle. Sıcaktan bunalan misafirlerimize buzlu gazoz ikram ettik. Tamam, sıkıntı yok. Keltepelere fidan dikme fikri en çok da benim bu...
Keltoş babana koş.
Aferin, tebrik ederim. En çok da muhtarın hoşuna gitmişti. Bu da doğru. Milletvekilleri oylamadan sonra meclis lokantası yemek yedi. Afiyet olsun. Herkese yemek yiyor, gazoz ikram ediyor. Nasıl bir şeymiş bu Ramazan'da ya? Dolayısıyla burada A, B, D seçenekleri...
Ramazan'dan önce bu film çekildi.
Aynen evet, ya var şekilde. Dolayısıyla bunların hepsi A, B, D'de karşılaştırma göremiyoruz. Ama C'de Keltepelere fidan dikme fikri en çok da muhtarın hoşuna gitmiş diyor. Dolayısıyla burada cevabımız Ceyhun seçeneğiydi. Şimdi bu sorunun cevabını
Öğretmenim söyleyebilir miyim doğru cevabı veren ilk arkadaşımızı?
söyle Tonguç evladım benim.
Mehmet Kutluay.
Mehmet Kutlay'ı tebrik ediyoruz. Şimdi o zaman son bir tane zeka sorusu sorup dersimizi bitireceğiz ama öncesinde çok zor bir soru. Bu zeka sorusunu kim?
İbrahim Kutluay'ın akrabası mıymış kendisi?
Evet, kendisi tebrik ediyoruz. O da kendisi gibi sırık. Mehmet Kutluay değil mi? <laughs> Mehmet Kutluay'ı yazıyoruz.
Öğretmenim siz niye o kadar kısasınız?
Ben biraz kısayım çünkü küçükte çok süt içmemişim. Sıkıntı yok. Şimdi Mehmet Kutluay bildi. Tebrik ediyoruz. Ödevimizi vereceğiz. Sonrasında süper bir zeka sorusu bekliyor sizi. Bu soruyu bence hiçbiriniz bilemeyecek.
Nasıl yani?
Çünkü bütün soruları bildiniz. Mustafa Tuna soruları bildi. Zeynep Berra Kökçen bildi. Nurcan Mavi soruları bildi. İşte ne bileyim Ömer Öztürk soruları bildi. Elif Doğan bildi. Ama ben sizin bilemeyeceğiniz bir soru sormak istiyorum ki ben de evet bir öğretmen olarak böyle mutlu olayım.
Kazık aziz bir soru.
Oh bilemediler he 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 diye kendim böyle mutlu olayım. Rıfat Aksoy da bilemeyecek bu soruyu. İşte Gözge Özcan da Tuğba Uğur da bilemeyecek. Bakın hep beraber görün. Ama öncesinde ödevimizi verelim. 0'dan 4'e tüm dersler kitabımızda cümlede anlam kısmında sebep sonuç ve karşılaştırma cümlelerinde sayfa 24-25 ödeviniz 1. Burayı mutlaka 0'dan 4'den çözmenizi istiyorum. Diğer bir soru kitabımızda Zoru Bankası'ndaki ödevimizde Tonguç Evladım benim. Burada da yine pekiştirme ifadeleri ve geçiş bağlantı ifadelerinden sonra özdeyişler yönergeler geliyor. Burası işte karşılaştırma cümleleri. Sayfa 26 ve 27'de Zoru Bankası'ndan çözmenizi istiyoruz. Şimdi o zaman son zeka sorusunu soruyorum Tonguç'um. Ardından da dersimizi bitiriyoruz. Şimdi sorumuz şu.
Nasıl yani? Zeka sorusu mu geliyor?
Evet, sorumuz şu. Şimdi bir tane bir göl var. Tamam mı Tonguç Evladım benim? Tamam mı?
Nasıl yani?
Bu gölün ortasında bir ada var. Şöyle bir ada çiziyorum. Şöyle, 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 şöyle. Çok değişik bir soru.
Aa.
Burada bir araba var. Tamam.
Nasıl yani?
Bildiğin bir araba var gölün ortasında. Araba bildiğin lastikli bir araba.
Aa.
Bu böyle denize gidemeyen bir araba. Ama bu böyle, aynen ben de şaşırdım.
Nasıl yani?
Böyle bir gölün ortasında. Bak şimdi böyle bir gölün ortasında.
Oo.
Böyle bir gölün ortasında. Bu gölün ortasına nasıl gelmeyecek? Burası bir göl bu arada. Bunu tekrar söylüyorum. Burası bir göl. Şimdi bu araba denize gidebilen bir araba değil. Uçan bir araba değil. Ama bu araba uçakla da gelmemiş.
Uçakla gelmiştir.
Bu araba kendisi normal lastiklerini kullanarak gelmiş. Başka bir şey getirmemiş bak. Araba göle nasıl geldi diye soruyoruz. Cevabı çok mantıklı bir cevap var. Bu arabanın göle gelmesinin çok mantıklı bir cevabı var. Herhangi bir deniz arabası, deniz vapuru, araba vapuru getirmedi. Herhangi bir uçak ya da helikopter getirmedi. Sadece bir tane cevap var. Bu cevabı bilmenizi istiyoruz. Araba kendisi geldi.
Aa, nasıl olabilir ya?
Acaba nasıl olabilir? Gerçekten ben de bilmiyorum. O yüzden soruyorum size. Yani bulamadım cevabını. Aylarca, yıllarca araştırdım.
Vinç'le gelmiş de demiş Simay Küçük.
Hayır. Herhangi bir şey getirmedi. Tek başına kendisi geldi. Kendisi geldi.
Ağacı kırmış da demiş Özhan Yolar.
Hayır. Ağaçla alakası yok. Bu araba...
Vapur ile gelmiş de demiş Ufuk Utku.
Hayır. Bakın bu araba göle nasıl geldi? Tek başına geldi. Araba kendi geliyor arkadaşlar.
Yüzerek gel demiş Tiyar Muhafız.
Evet, cevabımızı izleyerek tebrik ediyoruz. Hayır, saçmalama, olur mu öyle bir şey?
Aa.
Bakın mantıklı bir cevap var diyorum. Araba göle nasıl geldi? Mantıklı bir cevap var.
Kesinlikle ve kesinlikle bu arabayı bir gemi getirmedi.
Feribotla gelmişti Ezgi Şentürk.
Bakın feribot değil, bakın şunları yazayım ki kafanız karışmasın.
Rampadan kalkmıştır demiş.
Bakın feribot ya da işte uçak ya da helikopter ya da yüzen araba falan değil. Normal araba, helikopter.
Nasıl geldiyse öyle giderler. Geldikleri gibi giderler demiş Niran Yalçın'a.
Aynen geldikleri gibi giderler. Tebrik ediyoruz. Dolayısıyla işte denizaltı arabası değil, normal araba.
Denizaltı arabası demiş Hülya.
Bakın normal araba bir kere lastikleri de normal, her şey normal.
Araba oyuncaktı demiş Ayşe Vural.
Evet doğru. Hayır o da değil. Mantıklı bir cevap var diyoruz. Feribot getirmedi. Uçak.
Gölde gidebiliyor demiş Ömer Faruk Gönül.
Hayır, gölde gidebilen bir araba da değil. Gerçekten
Kerem Özcan bilmiş hocam. Kerem Özcan bilmiş.
gerçekten Kerem Özcan'ı tebrik ediyoruz. O zaman Kerem Özcan'ın adını yazalım. Gerçekten Kerem'i tebrik ediyoruz. Kerem.
O ilk bilmiş.
Helal olsun Kerem'i tebrik ediyoruz. Cevabımız arkadaşlar araba gelememiştir olacaktı. Şaka şaka.
Abi bir dakika, Gökay Olcay da bilmiş daha önceden.
Daha öncesi bilen var mı?
Gökay Olcay bilmiş. Evet.
O zaman Kerem Özcan'ı aşağı yazıyoruz. Gökhan'ı yukarı yazalım. Gökhan neydi?
Gökhan Olcay.
Gökhan Olcay'ı tebrik.
Gökay Olcay.
Gökay.
Gökay Olcay. Kafiyeli.
Evet, Gökay Olcay. Olcay'ı yazıyoruz. Tebrik ediyoruz. Cevabımızı söylüyorum.
Oo.
Araba göle nasıl geldi biliyor musunuz? Göl kışın donduğu zaman geldi. Kışın dondu.
Aa ya böyle bu kadar basit miydi ya?
Buz tutunca göl arabamız üzerine geldi ve bitti.
Aman be.
Dolayısıyla buna benzer sorularımız gelecek.
Ben de bu kadar zor zannettim ya.
Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Şimdiden iyi tatiller diliyoruz.
La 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 la.